Evet canlar, hepinize merhabalar. Her gün Allah izin verdiği sürece inşallah ikindi vaktinden sonra yürüyüşe çıkıyorum. Size de tavsiye ettiğim üzere son bir aydır aşağı yukarı hiç aksatmadan devam ediyorum. Ve gerçekten günün sonunda yeşille, suyla, gökyüzüyle buluşmak ve form hissedişinden uzak olmak gerçekten inanılmaz güzel bir deneyim. Ama işte bu zamanı kendinize mutlaka ayırmanız gerekiyor. Çünkü bu dualite alanı içinde maalesef kendimizi form düzeyinde deneyimliyoruz. Ne demek istediğimi derin tefekkür eden canlar anlayacaklar. Az sonra inşallah hep sohbetlerimizde bahsetmeye çalıştığımız mutlak ben, asıl ben ya da tümel bilinç olarak tanımladığımız, aslında bizim öz hakikatimiz olan, Efendimizin hakikati olarak da tanımladığımız o ruhu azam, o hakikati Muhammedi olan o gerçeğimiz bizim ve beraberinde de bu alemde belli formlar düzeyinde sonlu ve sınırlı olarak yine onun aslında kendini deneyimliyor olması. Şimdi canlar, son derece spontane bir sohbet şu an. Çimlerin üzerinden yapıyorum bu sohbeti. Oturduğum yerden sizlere. O yüzden hatam kusurum olursa affola diyorum. Öncelikle e, sinema perdesi üzerinden daha önce canlarla çok bu konuyu dillendirmeye çalıştık. Şimdi bir sinema perdesini düşündüğünüzde üzerine ışık düşsün ya da düşmesin, film oynasın ya da oynamasın, o perde her dem oradadır. Hiçbir şekilde bir değişim göstermez. Sürekli an içre oradadır o perde. Ve o perde üzerine ışık düştüğünde üzerindeki elemanlarla diyeyim ve ışık oyunlarıyla görünür olur. Ve filmde bir sürü karakter olur. Kimi duygusal, kimi öfkeli, kimi kindar, kimi merhametli. Ve ışık da yoğun düştüğünde belki gündüzü gösterirken sinema perdesi, ışık daha az düştüğünde belki geceyi göstermekte o an içinde.
Kısacası perde ışık düşse de düşmese de zaten oradayken aslında perde aynı zamanda kenzden, yani aslında hazineden kendi üzerine yansıyan ne varsa onları bir şekilde kendi üzerinde, yani perdenin üzerinde aşikare ediyor. Dediğim gibi neşeli, sevinçli, üzüntülü, kederli, bilimum şekilde üzerine düşen ne olursa görüntü olarak onu yansıtıyor. Aynı, aynı örneğinde sürekli vermeye çabaladığımız gibi. Peki biz Efendimizin hakikatini, yani o arş manasını biz nasıl tanımladık aslında? Temelde yokluk olarak tanımladık değil mi? İşte yokluk toprak manasıyla özdeşleşiyor ve biz onu sürekli o şekilde ifade ediyoruz. Aynı perde örneğinde olduğu gibi. O yokluk üzerinden alemler varlık buluyor hayalen. Ve aslında o sinema sahnesi üzerinde beliren o karakterlerdeki duygusal tüm özellikler aslında bir yerde Allah'ın güzel isimleri olarak tanımladığımız o isimlerin perde üzerine yansıyıp belli bir form içinde görünür olmasından başka bir şey değil. Ama işin en enteresan tarafı aslında o üzerine ışık vursa da vurmasa da var olan perde hakikatinde yokluğu, yani aslında değişimsiz olarak sürekli orada oluşu ve sürekli aslında üstünde form düzeyinde algılanan her türlü karakterin diyeyim ya da kendini var zanneden birim diyeyim, onların hareketlerinden ya da duygu durumlarından hiçbir şekilde etkilenmeden sürekli sabit bir şekilde orada bir sinema perdesi olarak duruyor. Ve ışık oradan çekildiğinde tüm karakterler oradan aslında kaybolduğunda perde yine aynı şekliyle orada. İşte bizim nacizane tümel bilinç, tümel ruh, mutlak gerçeğimiz, Efendimizin hakikati ve aslında hepimizin ortak hakikati olan o aynı hakikat. Aslında o işte o perde ve aslında o bizim gerçeğimiz. Biz de gerçekte üzerindeki o karakterlerden, onların gelgitlerinden, onların duygusal durumundan hiçbir şekilde etkilenmeyeniz. Yani biz o perde olan o tümel bilinciz. O tümel ruhuz biz. Daha önce bahsetmiştik canlar. Ruh tek demiştik. Bilinç de tektir. Ve bir form içerisinde kendisini bu alemde deneyimliyor demiştik. Ama asıl fark edilmesi gereken ve hiç atlanmaması gereken şu.
Hu, yani aslında tanımsız olan, idrak edilemeyen olan, insan manası üzerinden, yani o perde üzerinden yahut gökyüzü olarak tanımlamıştık daha önce. Gökyüzü üzerinden ne demiştik? Bulutlar sürekli hareketlidir, değişkendir, gelir geçerler demiştik. Ya da fırtına olur, yağmur yağar, dolu yağar, kar yağar, şimşek çakar. Her türlü hareketlilik, her türlü aktivite çok aktif bir şekilde gökyüzünden görünebilir. Ama gerçekte gökyüzü de aynı ile o perde gibi ya da bizim öz hakikatimiz gibi gerçekte temelde değişmeyen o sabit yokluk durumunu tanımlar. Ve üzerinde ne kadar hareketlilik olsa da, ne kadar coşkunluk olsa da, şimşekler çaksa da, dolular yağsa da, bulutlar kara kara bulutlar oluşsa da belki de gökyüzü bunlardan hiçbir şekilde etkilenmez. İşte biz en derinlerinde gerçekte kendini Ayşe, Fatma, Veli, Ahmet, ağaç, kuş, böcek hiç fark etmez. Görünen tüm şeyler üzerinden kendini deneyimleyen o öz, o mutlak bilinciz. Yani o gökyüzüyüz biz. Ya da o sinemada tanımlamaya çalıştığımız o perdeyiz biz aslında. Eğer yaşadığımız olaylara, deneyimlere, bulutlar misali gelip geçen form düzeyinde algıladığımız ne varsa hepsine biraz daha derinleşerek bakabilsek, bunların hepsinin gerçekte sinema perdesine düşen, an içre düşen görüntülerden ibaret olduğunu anlayacağız. Ve bunlardan hiçbir şekilde etkilenmeden o derinlerden, o hakikatimizden, o tümel bilinçten, tümel ruh boyutundan alemi seyredeceğiz. O yüzden zaten sürekli saf farkındalık alanı, saf tanıklık alanından alemi seyretmekten bahsediyoruz. Daha önce deniz ve dalga olayıyla da sohbetlerimize bahsetmeye çalışmıştık. Bir başka açıdan değerlendirecek olursak, bizim aslımız su diyelim ki. Ama zaman zaman bir göl, belki bir nehir, belki bir çamurlu su birikintisi, belki bir okyanusuz. Yani alemdeki görüntümüz bu olabilir. Ama temelde biz suyun kendisiyiz. Ve o suyun kendisi olarak biz gerçekte o deli gibi çağlayan bir şelaleyi belki, belki de sakin sakin akan bir dereyi, belki de rüzgarla fırtınayla beraber inanılmaz derecede coşkunlukla dalgalar içinde dalgalar oluşturan bir okyanusu deneyimliyoruz. Ama gerçekte ne o dereyiz, ne o nehiriz, ne o bulanık suyuz, ne de o okyanusuz. Biz gerçekte sadece suyuz. Ve suyun farklı formlarda kendini deneyimlemesinden hiçbir şekilde etkilenmeyeniz biz. İşte canlar, biz gerçekte O saf farkındalık, o saf tanıklık ve temelde Ebu Turab olarak Efendimizin kendisini tanımladığı o Hazreti Ali'nin kemaliyle aslında fark edip belki de yaşadığı o yokluk bilinciyiz bizler. Eğer hakikaten bu tefekkür içinde demlenebilirsek, yoğunlaşabilirsek, inanılmaz bir özgürlük, inanılmaz bir dinginlik hali oluşacak bizde. Ve gerçekten form düzeyinde bir kişi algısıyla, tanımlı bir kişilikle, tutunduklarımızla, saplandıklarımızla ve sürekli boğulduğumuz o düşünceler içinde, o girdaplar içinde tanımlı, maalesef gidip gelen, kaybolan bir birim olarak kendimizi kabul ettiğimizde gerçekten mutlak olarak yaşarken ölü durumdayız aslında. Efendimiz boş yere ölmeden önce ölünüz demiyor. Ölümle birlikte gerçekten fark edeceğimiz şey mutlak anlamda o tümel bilincin kendisi olduğumuz. Ve buna uyandığımızda gerçekten uykuda geçirdiğimiz her anımıza inanılmaz derecede hayıflanıyor olacağız diyerek bugünkü sohbetimi inşallah burada bitirmek istiyorum. İnşallah talipli olan canlara günün içinde yarım saati kendilerine ayırmaları, çimin üzerine uzanmaları, bir ağacın kabuğuna dokunmalarını, rüzgar estiğinde bir ağaçtaki dinginliği fark etmelerini ve temelde aslında o dinginliğin kendisi olduklarını deneyimlemelerini yürekten diliyorum inşallah. Hoşça kalın diyorum, selametle kalın diyorum. Hepinizi gönülden çok seviyorum.